Artan taşıt trafiğiyle birlikte Ayvacık rampaları, yani Kaz Dağı rampaları dediğimiz yerlerde çok kazalar olmaktaydı. Yaz ayrı bir dert, kışın ayrı bir dert. Çünkü Kaz Dağı rampaları böyle sadece viraj halinde de değil, eğimleri de çok fazla yerler var. Eğimin olduğu yerlerde yağmur yağdığında, kar yağdığında mesela düşünün bir tır kaldı, kalkamıyor. Patinaj yapıyor. Arkasında bir araba varsa geri geri kaymalar oluyor. Tek yol, sollamalar oluyor. Bu sollamalarda kazalar meydana geliyor.
Bizim işimiz ulaşım, nakliye, yol çok önemli. Bizim araçlarımız Bursa istikametinden geldiği için Kaz Dağları'na vurmak zorunda kalıyor. Küçükkuyu, Ayvacık arasındaki virajlı yollar bizi çok engelliyor. Trafik çok yoğun. Zamanla kazalar oluyor, saatlerce bekliyoruz.
Eski yolun kışın kar yağması, yolların buz olması nedeniyle e, aksaklıklar yaşanıyor. Yazında yerli ve yabancı turistlerin, ağır vasıta araçların, uluslararası çalışan araçların bu yolu kullandığından yoğunluk ve trafik kazalarıyla karşılaşıyoruz sürekli. Mesela önümüze giden bir ağır vasıta aracı bir makine götürüyor. İster istemez onun da bir hız limiti var. Ona uymak zorundayız ve sollama yapma şansımız hiç yok. Çoğu zaman biz karşı tarafın hata yapacağını sezdiğimizden biz yavaşlıyoruz, duruyoruz. Gerekirse yoldan çıkıyoruz, yol veriyoruz.
Son zamandaki çalışmalarla Ayvacık tünelleri diye iki tane tünel yapılıyor. Sağladığı fayda o kadar büyük ki inanın bölgeyi hem turizm yönünden taşıyacak, ekonomik yönden taşıyacak, hem insanların yanında sebze meyve taşımacılığında da büyük fayda olacak.
Ekonomik olarak da bize yirmi beş kilometrelik gideceğimiz yol on dakikalık bir süreye inecek.
Yeni yolun olduğu zaman ülke ekonomisine hem yakıttan tasarruf hem zamandan artı doğaya da zarar olmayacak. Karbondioksit salınımı da azalacak. Bu tüneli kullandığınız zaman kaza riski düşmüş olacak. Güvenli bir şekilde seyahat edilecek.
Projemiz Çanakkale Küçükkuyu Ayvacık arası karayolu yapım işidir. Genel toplam uzunluğumuz dokuz nokta altmış üç kilometre, bölünmüş yol standartlarındadır. Projemizde iki adet tünelimiz var, yaklaşık beş bin yedi yüz metre. Diğer kısım açık kazı olarak çeşitli köprülü kavşak, sanat yapıları ve destekleme işleriyle devam etmektedir.